Sevdam nasip alacaksa, hasret yetim kalacaksa, sonu vuslat olacaksa, küs de öldür beni ne olur, ne olur.
Siyah beyaz aşk. Ey benim hasretim, kalbimde aşkın ile sesleniyorum sana. Duy beni yüreğimin en güzeli. Yine hüzün düştü geceme. Aslında benim gecem de bir, gündüzüm de. Gecem gündüzüm kalmadı. Her şeyimsin sen benim. Gördüğüm her şeyi sen bildim. Bazen sevdamı haykırdım sana, bazen susarak sevdim. Şimdi gözlerinde sevdanın iki güzel rengi. Oy benim sevdası yüreğime düşenim. Sen yeter ki siyah gel, ben beyaz severim seni. Ey benim ceylan gözlüm. Şimdi vakit sabah. Saatler hasret, saniyeler senden sonrası. Biliyor musun? Ne zaman, ne vakit aklıma düşsen, pencere ardında bekliyorum yorgun gözlerimi. Sonra pencereye yaslanıyor dertli başım. Yürüdüğün yollar seyrediyor ve dalıp gidiyorum uzaklara. Yağmurlar yağıyor bazı geceler. İşte o vakit hiç sorma bendeki seni. Bir ben bulurum karanlığı içinde, bir de yüreğime düşen gözlerini. Sensiz olmak şöyle dursun. Sensizliği düşünmek bile ölüm bile gibi. Bırak fırtınalar kopsun bizden habersiz. Bırak değmesin hasretin rüzgarları. Sen yeter ki beyaz gel, ben siyah severim seni. Ey benim gözleri bir yudum kahvem. Ellerindir beni ayakta tutan. Gözlerindir sevdamın rengi. Dilimden düşen her kelime yüreğimden geçendir inan. Ben seni öylesine sevmedim. Bir yürek düşün sevdiğim. Düşün ki dokunduğun zaman gözlerin dolsun. Düşün ki özlediğin vakit sol yanın sızlasın. Hasretin koynumda düşünür düşünür ağlar oldu gözlerim. Sevmek denilen duygu, yürekten sevmek bu olsa gerek. Bir saniyem geçmesin istiyorum sensiz. Aldırma el sözüne, olmasın aklında benden başka hiç kimse. Sen yeter ki siyah gel, ben beyaz severim seni.
Ey benim sol yanım, yine özlemin düştü içime. Yine bir damla yaş oldu. Yüreğime süzülen senden başka kimse yok. Yağmurum sen, gecem sen, gökteki ay bile sensiz bana. Ömrümün gözünde gönlümün açan çiçeği. Gözlerinde yaşım, avuçlarımda duamsın. Ellerini tutamadığım bir günüm olmasın. Sen yeter ki beyaz gel, sen yeter ki beyaz gel bana.
Hasretinle yana yana
Ben hep seni siyah severim.
ömrü tükettim uğruna,
Ben hep siyah severim.
bir taş misali bağrına bas da öldür beni ne olur.
Sen yeter ki siyah gel, ben yine beyaz severim seni.
Hasretinle yana yana ömrü tükettim uğruna, bir taş misali bağrına
Sen yeter ki beyaz gel, ben yine siyah severim seni.
bas da öldür beni ne olur. Sus da öldür beni ne olur.